Cümleten selamünaleyküm. Gönlü güzel takipçilerimiz, hayırlı akşamlarınız olsun. Elmas Bacınızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten e, vlog çekmemi isteyenler var ama benim içimden gelmiyor arkadaşlar video çekmek. Mesela bugün akşama kadar yaptığım şeyleri paylaşabilirdim gönlüm hoş olsaydı. Ama çok şükür elhamdülillah, hani şükür dediğimiz zaman Allah daha hani buna şükrediyor, biraz daha gönderim diyormuş. Elhamdülillah diyelim. Elhamdülillah Allah'ım. Okuduğumuz dualar Yasinler Rabbim kabul eylesin. Bir kendi yavrumun başını dilemiyorum. Bütün hastanede yatan, küvezde kalan en küçük bebeklerimiz var. Onlara da Allah'ım analarına babalarına bağışlasın. Gerçekten zor arkadaşlar. Hani ben e, hastanede beni bıraktıkları zaman, Asaf ambulansla gittiği zaman o kadar üzüldüydüm ki sanki bir baş, benim başımaymış gibi hissettiydim. Ama ertesi günü e, taburcu olup da ziyaretine gittiğim zaman oradaki bebekleri gördüğ, gördüğüm zaman içime bir ferahlık geldi. Bir benim yavrum değilmiş. Onun gibi birçok yavru varmış dedim. O gün yazmışlar takipçilerimiz, niye sen ambulansla gitmedin? Arkadaşlar ben yeni doğum yaptım. Normalde annenin e, kaç saat durması lazım. Normalde iki buçukta çıkarmalar lazımdı beni. Mesela ben saat dokuz buçuk on buçuk gibi yattım bir gün öncesi. Bir gece kaldım. Bir geceye yaklaşık çıkarıyorlardı. O da daha her şey normalse yaptıkları testlere göre öyle çıkarıyorlardı. O yüzden ben e, kendim imza ataraktan çıktım zaten hani Asaf'a süt yetiştirmek için, ama Asaf'a daha süt vermemişler. Bir de şöyle söyleyeyim, e, o günün akşamına Serkan'dan işte şapkasıydı, biberonuydu, ıslak mendili, şampuan istemişler. Bazı şeyler gerçekten nasip işiymiş. Ben her şeyi o kadar e, özenle hazırladıydım ki biliyorsunuz, diğer çocuklarım da e, olmadığı için hani durumum pek iyi değildi. Yalan söylemeyeyim. Ayhan'ım da hele hiç değildi. Yine İbrahim'in de eksiği yoktu çok şükür. Onun da her şeyini yaptık, düzdük, aldıydık. Ama Asaf'ınki gibi değildi durum. Yalan söylemeye hiçbir zaman gerek yok. Neyse o olduğu gibi. Bu sefer de elimde var dedim. Allah sonradan bana koklamaya bir gül verdi dedim. Cenab-ı Mevlam'ın e, ne derler hediyesi, armağanı diye dedim. Mesela biberonlarını kaynattım, elbiselerini yıkadım, hepsini ütüledim. Onu hep böyle güzel şeylerle karşılayarak giydirmek istedim. Bazen nasip kısmet oluyormuş. Hani benim e, yıkadığım, ütülediğim çantada kaldı. Asaf'a oradan aldılar. Onu da gerçi giydirmemişler, yazık duruyor. E, dün ziyaretine gittik kardeşlerimle birlikte.
Bugün dün çok üzgün bir şekilde geldim. O kadar içime oturdu ki böyle ağlayarak sanki onu oraya azıtmışsın gibi geldi. Bir daha kucağıma alamayacak hissi gibi geldi. Mesela kayınvalidem telefon açtığında bana diyordu. İlkay ablamla birlikte gidecektik ya doğuma, işte çocuğun topuk kanını alırken muhat olun, çaldırın ne edersiniz diye. Akşam da telefon açmış, ne yaptınız, haber var mı diye. Ben dedim kayınvalidem, anne dedim, hep dedim böyle böyle diyordum, bak dedim. Çocuğumuza şimdi iller gibi elli yemeği yok, dokunmadan geldik dedim. Hani orada kalmamızı isteyen takipçiler de var. Emin olun ben bir anne olarak bir ciğerim orada dururken ben burada içim rahat mı asla değil ama e, devletimizden de yine Allah razı olsun, hastanede hiç kimseyi koymuyorlar arkadaşlar. Mesela ben eşime de diyordum, o gün ben Aksaray'da kaldım da eşim de Konya'da kaldı ya. İşte kapıda yat, en azından senin orada olduğunu bilsinler bir güvenlik açısından diyordum. Serkan da koymuyorlar avrat diyordu. Gidince gözümle gördüm, o kadar çocuğun annesi babası var, hangi birini yatıracaklar, onlara da hak veriyor. Bugün de yine e, akşam arkadaşlar, bugün ben doğum yapalı üç gün oldu. Sa- e, Cuma günü doğum yaptım. Saat iki buçuk gibi. Bugün günlerden pazar. Söylediğim gibi istesem dolu dolu vloglar hani çekerdim. Gittiğim yerde hastaneye olsun, işte gelirken yaptığımız şeyler olsun. Ama insan içinden gelmiyor. Ben şöyle bir sohbet vlog yapayım dedim. Bunlar hep bir hatıra olacak, olarak kalacak. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Mesela o anı çektiğin zaman o an canlı canlı kalıyor. O an mesela e, yaptığını anlattığın zaman aklına geliyor. Ama ertesi gün olduğun zaman ister istemez bazı kısımlarını, en güzel şeylerini unutuyorsun. Gerçekten bir hatıra olarak kalsın. İnşallah Muhammed Asaf'ımız e, dünyaya geldi. Doktorlar ona hiçbir çare yok diyerekten dünyaya geldi. Hani hiçbir umut yok diyerekten, biliyorsunuz dokuz ay sürecimizce zor süreçlerden geçtik. İlk dört ay düşürme riskim çok fazlaydı. Her bir doktora gittim. Yine düşüreceğim umuduyla, üzüntüsüyle her gün ağladım. Çökük bir doğum geçirdim. Hamilelik geçirdim. Yorumlarınızı da okuyorum. Gerçekten e, o kadar teselli edici yorumlarınız var ki Allah her birinizden razı olsun. Mesela hep, hepinizin başına gelmiş ama işte kimi yavrusunu kaybetmiş, kimi beş altı gün sonra gelir diyor. Benim içime bir, bugün bir umut düştü arkadaşlar. Ee, yarın güzel haberler alacağımızı düşünüyorum. Yarın büyük doktorlar bakacak Muhammed Asaf'ıma. İnşallah inceleyecekler, durumuna bakacaklar. Dün söylediğim gibi hiç elletmediler. Uzaktan baktım da geldim. Bugün e, ilk çişini yapmış teyzeleri. O kadar mutlu oldum ki, o kadar mutlu oldum anlatamam. Ondan sonra e, ayaklarında, iki ayaklarında, iki ellerinde de Serum şeyleri takılıydı. Ağzında bir şeyler takılıydı. Kafasında, başında beyin ölçücü şeyler vardı. Hani beynine oksijen gitmediği için. Kafasındakiler duruyor ama şu ellerindekiler çıkmış. O kadar mutlu oldum ki damar yolu bulamamışlar soğuk küvezde yattığı için. Ambulans biraz geç götürmüş. Ona da kızıyorum arkadaşlar. Gerçekten sorumsuzluk var. Normalde saat iki buçukta doğum yaptım. İşte çocuğun bazı şeylerine bakaraktan saat üç, üç buçuk gibi buldu. Aksaray Hastanesi'nden çıkıp üç buçuk dört gibi çıktılarsa yedi buçukta ambulans Konya Hastanesi'nde olmuş. Normalde biz buradan çıktığımız zaman bir buçuk saatte yetişebiliyor. Sabahleyin saat dokuz buçuk gibi çıktık. on bir buçukta eşim gitti herhalde. dokuz buçuk mu çıktık? Yalan da söylemek istemiyorum. Eşim bir buçuk saatte geldik dedi. Hani ambulanslarda ihmal ediyor. Mesela ambulansın içinde çocuğum benim havale geçirmiş. Belki hızlı gitseydi ya da saatinde gitseydi o havaleyi geçirmeyecekti. Sadece e, doktorların söylediğine göre hani biz pisliyiz ama kakasını yuttuğu için, e, yediği için o şekilde olduğunu, oksijen gitmediğine ciğerlerini söylediler. Ama buradan giderken de havale geçirmiş. Mesela o havale yüzünden şu an soğuk küvezde duruyor. Yani bilmiyorum, bazı sorumsuzluklar gerçekten bizi etkiliyor. Hani olmasın desen oluyor. Yorumlarda görüyorum. Keşke özele gitseydin. Bu sefer de özelde doğum yapsam paran çok. İşte özele gittin, devleti beğenmiyorsun. Devlete gidiyorsun, niye özele gitmedin diyorsun. Yani bu dil her yere dönüyor. Keşke sezeryan olsaydın diyorsunuz. Arkadaşlar bazı şeyler gerçekten hani ben e, Rabbime inanıyorum. O kadar inancım sonsuz ki ne gelirse ondan gelen her şey kapımız açık. Niye derseniz çünkü e, benim ilk hamile kaldığımda benim haberim yoktu biliyorsunuz. Bize sürpriz bir bebek oldu Asaf bebeğimiz. Hatta bana yazıyorlar yaşın çok ilerledi niye doğurdun? İşte bu cesaret. Hani bunu beni bilmeyen izleyicilerim emin olun. Biliyorum yorumları okurken de zaten biliyorum benim izleyicim olmadığını. Çünkü e, benim takipçilerim biliyor hani Asaf bebeğin sürpriz bir bebek olduğunu. Bize de sürpriz olduğunu. İki tane oğlum vardı, ne gereği vardı bu dünyaya bu bebeği getirmeye diye çok cesaretlisin yazmışlar. Allah verdikten sonra benim kapım açık. Allah'ımın o bize bir emaneti. Gerçekten ben dokuz ay boyunca ona gözüm gibi bakmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar e, onu hoşnut tutmaya çalıştım. Hani ne gerekiyorsa onu yaptım. Sabahleyin de dedim Allah'ım hani Allah'la gerçekten Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra sohbet etmeyi çok seviyorum. Bütün herkeslere dua ediyorum. Rabbim dedim dokuz ay boyunca dedim sen bana bunu emanet ettin. Hani gerçekten Rabbimin emaneti. Doktorlar hiçbir şey vermedi çünkü. Kaç tane doktora gittiysem bu bebek olmaz. İşte enfeksiyon sonucu ölür. İşte bazı nedenlerden dolayı e, su torbası delinir, suyu biter, kalp krizi geçirir. Bir sürü Bana sebepler sundular ama ben ne yaptım? Dedim ki Allah'ım bunu bana verdiyse on seneden sonra dedim. Hatta doktorumuz aradı, işte ikinci te, ikili testini yaptırdım mı? Şeker testini yaptırdım mı? Üçlü testini. Ben hiçbir şey yaptırmadım hocam dedim. Sanki eskiden o mu vardı arkadaşlar? Bizim zamanımızda şimdi gerçekten teknoloji çok ilerledi ama annemlerin zamanında annem beş tane çocuk doğurmuş. Hepimiz evde doğurmuş. Hiçbirimize ne folik asit yutmuş, ne kan hapı yutmuş. Maşallah hep de turp gibiyik. Hep çalış çalış hastalandık. Yaşım da benim pek bir ilerlediğini düşünmüyorum. otuz beş yaşındayım. Belki ekranlardan daha büyük gösteriyorum. Bunu hep duyuyorum. İşte Elmas ekranda göründüğün gibi değil misin? Zayıf mısın? Daha genç gösteriyorum. Yakından görenler hep bunu söylüyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten hani e, gönlüm de çok gençti. Yaşadıkları insanı gerçekten ister istemez yıpratıyor. Mesela bu bebeğimin doğumunda gerçekten o kadar çok e, üzüldüğümü ve yıprandığımı hissediyorum ki dokuz ay boyunca yaşadıklarım, şu doğum esnasında yaşadıklarım, akşam uyuyamıyorum sabahlara kadar. İşte dualar okuyorum, araştırıyorum, bu niye böyle oldu, şu niye böyle oldu diye. Bazı takipçilerimiz de yazmış. İşte Elmas sen o gün imza attın geldin, atmasaydın o çocuğun günü geçti. Arkadaşlar Asaf'ımın günü geçmedi. Asaf tam kırk hafta dört günlük bir bebekti. Zaten erkek bebekleri kırk hafta on gün bir müddeti var. Ee, normalde altı gün oldu. Bebeğimin kendi sancıları kendi olasılığıyla geldi zaten. Her şey normal doğum olarak gösteriyordu zaten ultrasyonda. dokuz ay boyunca yeri geldi kontrole gittim. Yeri geldi hani gitmedim. E, doktorun söylediğine göre hareket ettim. O yüzden ben kafama göre beni sezaryen yapın demedim. Ama e, şu hamile şey, doğumun son şeylerinde ilerlemelerinde baktım olmuyor. Ebelere diyorum yani. Ebeler çok iyi insanlar. Allah razı olsun. Beni bir gün olsun hani e, bir saniye olsun o anda azarlayıp hiçbir şey yapmadılar. Ellerinden geldiğini yaptılar ama keşke diyorum bana o imkanı sunsalardı. Hani bu doğum zor olacak. Seni sezaryen alalım. Seni de riske atmayalım. Bebeğin de deselerdi. Ben zaten o an onlarla anlaşma yaptım. Hani e, bazı takipçilerimiz yazıyor. İşte onlar şikayet ettiği yazmış. Arkadaşlar şikayet etsem de hiçbir hak iddia edemem. Çünkü doğuma girerken hem eşime hem bana yazdıraraktan işte doğumu kendim isteyerek giriyorum. Bir sebebi olursa, ölüm sebebi dahi olsa sebebi benim diyerekten imza attırıyorlar. Ama doğum anında sen ne yaşadığını zaten bilmiyorlar. Yani kendileri bütün riski üstlerinden atıp bizim bize veriyorlar o şeyi. Hem imza atarak hem yazı yazdırarak. Bunu bütün annelerimiz, doğuma giden annelerimiz eminim biliyordur. O yüzden kimi kime şikayet edeceğim. Yani e, tek üzüldüğüm nokta bu. Keşke beni bu kadar zorlayıp da yavrumu da böyle kepaze itmeden sezeryanla alalım Elmas Hanım deselerdi. O an zaten onlar ne dese ben her şeye tamam diyordum arkadaşlar.
Ee, buradan şunu da belirteceğim. Zaten inşallah görürsünüz. Muhammed Asaf'ımızın bugün e, akika kurbanını kestirdik şifa niyetine. Hasan kardeşimden sabahleyin rica ettim. Kardeşim dedim, benim yavruma bir akika kurbanı kes. Eğer bugün günün boşsa, hani vaktin varsa dedim. O da keserim bacım dedi. Yani ben görmedim kiminle kesti ama dermanı bacımla dağıttı herhalde. En son şeysinde beni aradılar görüntülü Konya'dan gelirken. Eli değen değmeyen e, herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten Allah'ım inşallah kabul etsin. Biliyorsunuz kız çocuklarına akika kurbanı bir tane kesiliyormuş. Erkek çocuklarına da maddi durumun iyisi iki tane kesiliyormuş. Ben diğer çocuklarımda kesemedim. Çünkü durumumuz ona el vermiyordu. Anca evimiz barkımız yoktu. İlin evindeydik o zaman. Zor durumdaydık. Şu an çok şükür elhamdülillah. Hani yine şükür diyorum elhamdülillah. Durumumuz iyi. Ee, Muhammed Asaf'ımın ilk akike kurbanını kestirdim arkadaşlar. Hasan kardeşime. Gitti buldu aldı dağıttı. Yerine yerleştirdi. Allah'ım da inşallah kabul eder. Yavruma Şafi ismiyle de şifa verir Allah'ım. İkinci kurbanını da inşallah Rabbim nasip ederse kucağımıza alıp gelip evimize getirirsek e, o zaman da inşallah mutlu oluruz. Evimizin kapısının önünde ikinci akike kurbanını da kestireceğim. O zaman da buradaki konuma komşuma dağıtacağım inşallah. Allah'ım kabul etsin. Ne olur ya Rabbim dualarımı, dileklerimi inşallah. Gerçekten Allah hiçbir anayı evladıyla sınamasın. Evlat acısı zor. İnsan dünyasından geçiyor. Hani ama gerçekten dirayetli olmak gerekiyor. Ne gelirse Allah'tan. Rabbim bizim haberimiz yokken onu bize emanet etti, verdi. Eşim hep böyle söylüyor. Bizim haberimiz yok da Asaf'ın geldiğinden diyor Serkan. İnşallah haberimiz yokken de uyanır avrat, üzülme diyor. Serkan hep böyle teselli veriyor. İşte bugün güzel haberlerle birazcık hani düne bakaraktan az buçuk da olsa güzel haberlerle geldik. Gelirken e, eşim yolda bizi lokantaya soktu. Karnımızı doyurdu sağ olsun. Kesesine bereket olsun. Ondan sonra da köyümüze gitti arkadaşlar. Ayhan'ım saat beş gibi asker eğlencesine çalacaktı. Akşam Nail İşteskil'le gitti. İşte dün de geldik hastaneden. E, video çekmedik. Dediğim gibi dün de canım istemiyordu. Hani olan biten çekmiyor zaten şu an. Merak eden takipçilerim var. Gerçekten o kadar merak ediyor ki bizi bilgilendir Elmas'cığım diyenler de var. Konya'da bize gel diyenler de var. O kadar sevenlerim varmış ki Allah hepsinden razı olsun. İyi ki sizleri tanımışım canlarım. Gerçekten gönül dostu olmuşuz. Hani ben videolarımı açarken diyordum ya gönül dostlarım, can bacılarım diye. Bugün Toba Toba YouTube ismi Hatice ablam gelmiş. Şehir hastanesine, Konya Şehir Hastanesi'ne. Orada kucaklaştık. Elmas seni iyi gördüm dedi. O zaman bebeğimden güzel haber aldım dedim Hatice abla. Dün görseydin dedim çok. Dün de söylediğim gibi kardeşlerimle birlikte biz buraya geldik. Ee, yine eşim söyledi yolda işte bir lokantaya falan girelim. Bizim için geldiniz tavırlardan diye. Ne işlemede ısrar, rica ettim, ısrar ettim diyecektim. Rica ettim işte dedim hani e, Aracının benzin neyse koyayım. Bizi bir götürdü İlkay bacımla birlikte. Serkan bir daha gelmesin diye hem gelip hem geri gidecek arkadaşlar. Eniştem de sağ olsun kırmadı. O da bacımı da almış. Beni de aldı. İlkay bacımı da aldı. Bizi götürdü. Allah ne muradı varsa ondan da versin gerçekten. Oradan da gelirken de Serkan dedi işte hepiniz bizim için geldiniz lokantaya gidelim diye. Onda Nail iştem yol kenarında dedi bayatlanmış şeyler yiyecek değil ki eve gidince yavaş yavaş ne bulursak yerik dedi. Buraya geldiler işte biliyorsunuz ben köfte falan döktüydüm arkadaşlar. Lohusalımda dedim. Lohusalımın böyle geçeceğini bilmiyorum da e, belki dedim yemek yaparım yapamam hani bebeğimin durumundan dolayı. Hazır yemeğim olsun dedim. Köfte falan döktüydüm ya iki paket çıkardım gayrı. Ondan sonra can uzunmasın sucuk falan çıkardım. Ablalarım makarna yapmış. Çay demlemişler. Biz Serkan'la nöbetçi eczaneye gittik. Süt pompası falan aramaya gittik. Ama benim gerçekten üzüntüden ve acıdan sütüm falan gelmedi arkadaşlar. Bugün tam üç gün bitiyor. Yarın dördüncü günümüz. İnşallah Asaf'ımı kucağıma aldığım gün sütüm gelir diyerekten bir umut bekliyorum. Burada yedik içtik, yıkadılar. Bulaşığını koydular makineye. Ondan sonra Derman ablam gel Ayhan'ı aldı gitti. Ayhan söylediğim gibi bugün asker eğlencesinde, sonra İlkay bacım geldi Serkan götürdü. Öyleliğine bir günü daha atlattık. Yani diyeceğim şu ki bizim elimizde hiçbir şey yok arkadaşlar. Ee, çocuğunuzu yeri gelince hastaneye de bırakıp geliyorsunuz. Ben koymam diyen anneler emin olun ben de aynısını diyordum. Ben çocuğumu koyup gelmem orada. Hani televizyonda olanlara bitenlere bakıyorduk. Ama iş başa düşünce kılıç keskin kesince öyle oluyormuş. Sen oralara koymuyorlar. Çaresiz kalıyorsun. Elin mahkum oluyor. Yavrunu koyup evine gelebiliyormuşsun. Yani diyeceğim benim başıma gelmez demeyin. Kınamayın, gülmeyin. Herkesin başına gelir. Allah kimselere evlat acısı vermesin. Kimsenin ciğerini yakmasın. Gerçekten ben bugün biz bugün bu haldeysek sizlerin dualarıyla ayaktayız. Çünkü o kadar ilde, ilçede, şehirde, köyde, kasabada bizi izleyen takipçilerimiz var ki hiç tanımadığım, benim onları tanımadım ama onlar beni çok iyi tanıdığı, canı gönülden ağlayıp canı gönülden dua eden takipçilerime kokulu öpücükler gönderiyorum. İyi ki gönlünüze taht kurmuşum. Sevdirmişsin ben kendimi sizlere. Ben de sizleri çok seviyorum canlarım. Yorumlarınız beni bir nebze olsun gerçekten hafifletiyor. Hani herkes de varmış diyorum yani. Bir ben de değilmiş diyorum. Ne kadar sevenim varmış diyorum. Bütün kanallara soruyorsunuz Elmas'ı mı, Asaf'ı mı diye. Sevenlerimden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın canlarım. Hoşça kalın. İnşallah yarın güzel haberler alırız Asaf'ımızdan. O hepimizin çocuğu. dokuz ay sizlerle onun sürecini sürdürdük. İnşallah sefasını da beraber süreriz. Beraber büyütürüz. Allah'ım ömür versin, yaşama gücü versin, şifa versin bütün hastalarımıza. Hoşça kalın canlarım, sevgiyle kalın. Bay bay.